Kız arkadaşımın bahçesini nihayet bitirdiğimde
Buna bahçe mi diyorsun? Burası domuz ahırı.
Şimdi ne yapmalıyız?
Şimdi kim bana en güzelini yaparsa onunla evleneceğim. Benim senin için yaptığım şeye bak. Dur bir dakika, arkadaki o ne? Ah hayır, yangın. Buraya koyup yanlış düğmeye tıklayacağım. Sakin ol Emma, yapabileceğin bu bahçeye bir bak.
Ama çok küçük. Arkadaşlarım için yer yok.
Merak etme, daha büyük yapacağım ve burada arkadaşlarını ekleyeceğim. Dur, bana inek mi diyorsun? Sen daha çok balinaya benziyorsun ama... Affedersiniz. Üzgünüm, üzgünüm, üzgünüm ben...
Görünüşe göre sadece siz ikiniz kaldınız.
Al işte canım, yepyeni bahçenin tadını çıkar.
Ama Yasemin'e alerjim var. Sen deli kafa.
Çiçek kemerleriyle başlayalım.
Ama çiçekler çok fazla gölge yaptı. Bitkilerim güneş ışığı olmadan ölecek.
Rahat ol. Yanlara fenerler koyacağım.
Güzel ama bu bahçede sebze bahçelerimi nasıl ayıracaksın?
Kolay. Her bitki ve ürün türü için ayrı bir alan bırakacağım.
Yağmur yağarsa her şey bozulacak.
Hayır, yapmayacak. Yağmurdan korunmak ve sıcaklığı kontrol etmek için cam paneller ekleyeceğim. Ve bu çardak biyografideki bağlantıdan satın aldım. Böylece arkadaşlarınızla çay içebilirsiniz.
Vay, mükemmel. Peki ya kim? Sizce kiminle evlenmeliyim?